Ebu Zer radıyallahu anh şöyle buyuruyor. İyilik üzerine yapılan dualar yemeğe katılan tuz kadar olmalıdır. Yani dua kısa ve özlü olmalıdır. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'ın fazlından isteyin. Allah kendisinden istenmeyi sever. İbadetlerin makbulü ferahlığı beklemektir. Kul duasında üç şeyin birini almaktan şaşmaz. Ya dua sayesinde günahı bağışlanır veyahut peşin bir mükafat alır veyahut ahirette karşılığını bulur. Duanın adabı. Şerefli vakitleri aramak. Sene içerisinde Arefe günleri, aylardan Ramazan ayı, haftada Cuma günü ve gecelerde seher vakti gibi. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ve seher vaktinde onlar istiğfar ederler buyurulmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki, gecenin üçte biri kaldığı zaman Allahu Teala birinci kat semaya tecelli ederek oradan kullarına hitaben, yok mu istiğfar eden, onu mağfiret edeyim. Yok mu isteyen, dilediğini vereyim. Yok mu dua eden, duasını kabul edeyim. Hatta Yakup aleyhisselam kendisinden istiğfar dileyen oğullarına karşı, sizin için yakında Rabbime istiğfar ederim buyurması, duaların kabul olacağı seher vaktini beklemek içindi. Hatta denildi ki, seher vakti kalktı, oğullarının affı için dua etti. Oğulları da ardından amin dediler. Allahu Teala ben onları hem affettim hem de peygamber yaptım buyurdu. Şerefli hallerden istifade etmek. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Gök kapıları İslam ordusu ile küffar ordusunun karşılaştığı, yağmurun yağdığı ve farz namazlarının kılındığı esnalarda açılır. Bu vakitleri ganimet bilerek dua edin diye haber vermektedir. Mücahit, namaz vakitleri hayırlı saatlerde kılınır. Bu vakitlerde namazların peşinden Allah'a dua edin buyurmuştur.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ezan ile kamet arasında yapılan dua reddolunmaz buyurmuştur. Diğer hadiste de oruçlunun duası reddolunmaz buyurmuştur. Aslında vakitlerin şerefi de hallerin şerefine racidir. Mesela seher vakti kalplerin berrak, teşvikten hali ve halis olduğu bir vakittir. Arefe ve Cuma günleri de Allah'ın rahmetine hazırlanma vaktidir. İşte bu saydıklarım vakitlerin şerefli olmalarının sebeplerinden birincisidir. Vakitlerin şerefi için daha nice esrar vardır ki beşer ona müttali olmaz. Ayrıca secde hali de duaların kabulüne uygun düşen hallerdendir. Nitekim Ebu Hureyre Resul-i Ekrem'den şöyle rivayet ediyor. Kulun Allah'a en çok yakın olduğu hal secde halidir. Secdede Allah'a çokça dua edin. İbn Abbas radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor. Rükû ile sucutta Kur'an okumaktan men olundum. Rükûda Rabbinizi tazim edin, Subhana Rabbiyel Azim deyin, secdede ise dua edin. Çünkü secde hali duaların kabulüne müsait olan bir haldir. Kıbleye dönerek koltuklarının altı görülecek şekilde ellerini kaldırıp dua etmektir. Cabir bin Abdullah'ın rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'ta kıbleye dönerek akşama kadar dua etti buyurulmuştur. Selman, Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğunu haber veriyor. Muhakkak ki sizin Rabbiniz haya ve kerem sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp kendisinden bir şey istedikleri zaman onları boş çevirmekten haya eder. Hazreti Enes'in rivayetinde şöyle deniliyor. Resul-i Ekrem dua ettiği zaman koltuk altı görülünceye kadar ellerini kaldırıp ve duada parmaklarıyla işaret etmezdi. Yine Ebu Hureyre'nin bir rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duasında iki parmağıyla işaret eden bir adama tesadüf ettiğinde tek parmak ile işaret et buyurdular. Ebu Derda radıyallahu anh elleriniz bağlanmadan önce dua için onları kaldırın buyurmuştur.
Böylece dua ettikten sonra ellerini yüzüne sürmelidir. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem ellerini duaya kaldırdığı zaman yüzüne sürmeden salıvermezdi deniliyor. İbn Abbas'ın rivayetinde Resul-i Ekrem dua ettiği zaman avuçlarını birleştirir ve iç kısmını yüzüne doğru çevirir de denilmektedir. Bu anlattıklarımız duada ellerin duruş keyfiyetidir. Dua ederken gözler semaya kaldırılmaz. Nitekim bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duada gözlerini semaya kaldıranlar bu adetlerinden vazgeçmeli, yoksa gözlerinin ziyası alınır buyurmuştur. Duayı gizlice yani hafif sesle yapmak. Nitekim Ebu Musa el-Eşari diyor ki, Resul-i Ekrem ile bir yolculuktan dönmüştük. Medine'ye yaklaştığımız zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekbir alınca herkes yüksek sesle tekbir aldı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, ey insanlar! Sizin dua ettiğiniz Allah ne gayiptedir ve ne de sağırdır. Sizin dua ettiğiniz Allah sizinle atlarınızın boynu arasındadır buyurdu. Hazreti Ayşe Allahu Teala'nın namazında ne fazla bağır ne de sesini gizle, yani orta derecede oku. Kavli kerimindeki bir salatikeden muradı bir dua ikedir buyurdu. Yani dualarınızı bağırarak yapmayın, alçak ses ile yapın demektedir. Nitekim Allahu Teala duasını gizlice yaptığı için Zekeriya aleyhisselamı sena etmek üzere şöyle buyurdu. O Rabbine gizlice niyaz ettiği zaman. Diğer ayeti kerimede Rabbinize gönülden ve gizlice yalvarın buyruluyor.